Herkese merhaba. Bugün klasik bir akıl oyunu olan Futoshiki veya Emrah'ın Halıcı'nın dediği üzere eşitsizlik soru tipinin taktikleriyle ve örnek bir soru çözümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi burada büyüktür ve küçüktür işareti belirtilen iki kutu arasındaki rakamların birbiriyle olan büyüklük ilişkisini gösteriyor. Mesela 1 2'den büyük olmadığı için böyle bir şey yazmanızı oradaki büyüktür işareti engelliyor. 1'den 5'e kadar olan sayıları kullanmamız gerekiyor. Yönergede yazmasa da anlayabiliriz çünkü 5 çarpı 5'lik bir kare verilmiş ve genelde akıl oyunlarında n çarpı n boyutunda bir soru verildiği zaman 1'den n'e kadar olan sayıları genelde kullanıyoruz. Mesela örnek soruda 4 çarpı 4 boyutunda bir soru sorulduğu için 1'den 4'e kadar olduğunu anlayabiliriz. Ama yine de soruların şöyle üzerinde 1-5 diye belirtiyorlar. Sudoku kuralımız da geçerli. Bu ne demek? Rakamlar her satırda ve her sütunda tam olarak bir kez yer alacak. Ya bir sayısını ya da 5 sayısını bitirerek çözmeye başlamanız lazım. Şimdi bu ne demek? Bir sayısı en küçük olduğu için büyüktürün önüne siz az önce açıklarken yaptığım gibi buraya 1 yazamıyorsunuz. Aynı şekilde 5 en büyük olduğu için küçüktürün sonuna 5 yazamıyorsunuz. Bu fikirleri sayıları yerleştirirken kullanacağız. Mesela şu ikinci sütuna bakalım. 5 sayısını bulmaya çalışıyorum. Buraya, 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 buraya 5 yazamazsınız. Ama basitçe şurada 1, 2, 3, 4, 5, 5'lik bir zincir var. Bu büyük zincirleri tespit etmeniz önemli. Bunlardan güzel ihtimaller eleniyor. Bu ama 5 olduğu için basitçe 5, 4, 3, 2, 1 sayılarını yazıyoruz. Yani direkt 5 rakam var zaten. Hepsi birbirinden büyük olduğuna göre azalan sırada yazmanız lazım. O zaman burasının 4 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sütundaki eksik sayıyı yazdım. Üçüncü sütundaki 1'i bulabiliriz mesela. Buraya 1 gelemez. Satırda 1 var. Buraya 1 yazamazsınız. 1 en küçük sayı. Dolayısıyla 1 büyüktür x olmaz. Burası 1. Sonrasında buraya 2 veya 3 gelecek. 2 veya 3 gelecek. 2 veya 3 gelecekse buraya 1 veya 2 gelmeli. 1 eksiklerini yazmalısınız sayıların. Ya da 3 ve 1 de gelebilir. O da bir ihtimal. Yani 3 gelince 2 gelecek demek değil bu. Yanlış anlaşılmasın. Birinci sütundaki 5'i bitirmeye çalışalım. Buraya 5 gelemiyor. Buralara gelemiyor. Çünkü ilgili satırlarda 5 var. Buralara ve buralara da 5 gelemiyor. Çünkü x küçük büyüktür 5. Bu soruda geçerli değil. Mesela 1'den 6'ya kadar olsaydı siz buralara 5 yazabilirdiniz. Ama 5'ten büyük bir sayı olmadığı için siz buralara 5 yazamıyorsunuz. Bu fikirleri tekrar etmeye çalışıyorum çünkü 1'in en küçük rakam olması ve 5'in en büyük rakam olması sorunun çözümünün temelini oluşturuyor. Bu fikirlerin iyi anlaşılmış olması lazım. Birleri bitirmeye kalkabiliyor muyum? Evet, buraya 1 gelemiyor, buraya 1 gelemiyor, buraya 1 gelemiyor.
O zaman buraya gelmesi lazım. Kalan birleri bitirebiliyor muyum? Nereye gelmesi lazım? Şuralara gelmesi lazım. Bitiremiyoruz. Bu sütundaki 4 sayısını bulabiliyoruz. Buraya 4 yazamıyorsunuz. Buraya da yazamıyorsunuz. İlgili satırlarda 4 kullanılmış. Buraya ve buraya da 4 yazamıyorsunuz. Yazdığınız takdirde bu kutuya ve bu kutuya 5 yazmanız gerekiyor. Çünkü 4 küçüktür. Yani bir sayıdan küçükse o da 5 olmalı. Ama bu kutulara siz 5 yazamazsınız. Çünkü ilgili satırlarda 5 kullanılmış. Dolayısıyla 4 buraya, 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 buraya gelemeyeceğine göre burada olması lazım. O zaman buraya 2 ve 3 gelmesi lazım. Birinci sütundaki 2'yi bulabiliyoruz. 2 neyden büyük arkadaşlar? 1'den büyük. Şimdi öncelikle buraya 2 yazamıyorsunuz. Çünkü hemen dibinde bir 2 zaten kullanılmış. Buraya 2 yazamıyorsunuz. Yazdığınız takdirde buraya 1 yazmanız lazım. Ama bu kutu ya 1 gelemiyor. Çünkü hem sütunda hem satırda zaten 1 sayısı var. Buraya ve buraya 2 gelemeyeceğine göre burada olmak zorunda. Mantıklı bir açıklama yapabilmek için ihtimalleri yazıp soruya şöyle 10 dakika falan baktım. Yani buradan sonra denememiz gerekiyor. Mantıklı bir açıklama bulamadım. En belki mantıklı açıklama şu olabilir. Siz buraya 3 yazamıyorsunuz. Çünkü 3 yazdığınız zaman buraya 5 geliyor. Buraya 5 geliyor. 2 geliyor. Sonrasında ne oluyor? Buraya 1 geliyor. Buraya 3 gelecek. Sonrasında buraya 4, buraya 3, buraya 2 olacağı için 3'ten de küçük sayılar 1 ve 2 olduğu için ve satırda kullanıldığı için buraya durumu sağlayacak uygun bir sayı yazamıyorsunuz. Ama yani bunu görmek biraz zor. Yani gidip tamamını denemeniz lazım sorunun. Oraya 3 gelemiyorsa 5'tir, 5'tir, 2'dir, 3'tür, 1'dir, 2'dir, 3 olması lazım. 2'den büyükse 2 olmalı, 3 olmalı. Sonrasında ikinci satırı tamamlayalım. 3'ü burada olmalı, 4 burada, 1 burada, 4 de burada. Sorunun çözümü bu şekilde olmalıdır arkadaşlar. Temel fikirler, uzun zincirler önemli. Bir de 1'in en küçük rakam olduğu, işte n'in de en büyük rakam olduğu, n dediğimiz şey burada 5 oluyor. 4 çarpı 4 de 4 olur. 6 çarpı 6 da 6 olur. En büyük rakam oldu. Bu temel fikirleri kullanarak çoğu Futoshiki sorusunu çözebilirsiniz. Sonraki çözüm videolarında görüşünceye dek sağlıcakla kalın.